Serkan Bey, bu balkon açabilir miyiz? Balkon gösterebilir miyiz? Şimdi tamam.
Balkonu size şöyle göstereyim. Şimdi şurada gördüğümüz alan şu anda e, kapanacak olan duvarımız var burada. Yani dış kaplaması, yalıtımı ve iç kaplaması yapıldıktan sonra e, biz koridordaki burayı göremiyoruz tabii.
Kapanacak.
Bunu dışarıdan görüyoruz.
Anladım.
Yani siz orada e, balkona çıkış kapısının oradan çekimini yapabilirsiniz.
Tamam bir. Burada kapı şey olacak, anladım.
Evet.
Tamam. Alalım böyle. Şu an balkon açılıyor. <laughs> Evet. Tabii bunları farklı bir sistem olacak değil mi Serkan Bey? Farklı bir sistem olacak. Bu, bu, bu kalmayacak yani.
Tabii tabii. Aynen. Şu an, şu an hepsi daha mekanik deneme aşamasında.
Bu, bu prototip mi diyelim buna? Tamam. Ağaç var. Bence tamam. Daha indirmiyorum. Böyle anlaşıldı.
Evet, ağaca zarar vermeyelim.
Aynen.
Yeşillik önemli, ağaç önemli.
Şimdi benim bu baktığım taraf kapı olacak galiba. Buradan çıkış olacak galiba. Diğer aynısı gibi.
Tabii aynı yani.
Hemen.
Her iki bölümden kapımız var.
Tamam. Geliyorum şimdi o tarafa doğru.
Az önce sizin çekimi yaptığınız yerden
Burası duvar diye düşüneceğiz. Değil mi? Tamam.
çekim yaptığınız yerden bizim kapımız var. Buradan da yine aynı terasa çıkan bir çift açılır kapımız var.
Tamam. Bak geliyorum.
Yani ferah bir şekilde ev havasında, bir villa havasında bir e, karavanımız olur.
<laughs> Gerçekten gerçekten şu an ne desek.
Yani
Bak buradaki zemin, zemin geçişini bile çok iyi yapmışsın.
ya şu an e, bir, yani bildiğim kadarıyla belki de Türkiye'de demeyeyim, dünyada diyeyim, bu şekilde kadar genişlikte açılımı olan bir karavan bilmiyorum yani.
Bak ayağını sürtün şöyle. Bak arkadaşlar.
Ben o kadar araştırmama rağmen görmedim. Yani seksen santim, doksan santim çıkanlar, elli santim çıkanlar var ama yani bir seksen çıkan yok.
Türkiye'de.
Şu an benim karavanımın genişliği şu an dört metreyi buldu.
Anladım.
Yani salonumun ölçüsü şu an dört metreye altı küsür.
Aa maşallah.
Yani şu anla beraber olan.
E, peki şey soracağım yani burada e, bir ekip mi var? Kim var? Kim yapıyor bu işleri? Nasıl?
Ya ekip şöyle, ben e, işten arta kalan zamanlarımda yaptığım için süreç uzuyor zaten.
Hmm.
Ama kendime yaptığım için her şeye önem veriyorum. Yalıtımda. Yalıtımda bütün ihtimalleri göz önüne alaraktan her şeyi yapmaya çalıştım.
Ne var burada? Keçe var görüyorum.
Yani şu an şurada şöyle elektrometrik folyolu ve
Az açabilir misin? Kalın bir şey mi o? Nasıl?
yapışkanlı. Tabii yani bu üç santimlik.
İnce bir şey mi o? Hmm. Evet güzel.
otuz milim diye biliniyor. otuz milim olanını aldım. Hem ses hem ısı yalıtım amaçlı onu kullandım.
Evet ses de önemli.
Onun devamında
Keçe galiba.
taş yünü izocamımızı kullandım. Onun devamında e, şunu gösterebileceğim ürünün bir örnek göstereyim ben size.
Hmm, bu, bununla evet.
Bu keçemizi kullandık.
Bu galiba yanmaya dayanıklı bir şey.
Evet, yanmaya karşı özel kullanım şeyi var.
Onu da öne, önemsedik yani. Güzel.
Bu da e, nem bariyeri diye bildiğimiz bir ürün ama son, son katalogda bunu kullandım.
Bu da ses için mi?
Yani
Ha, evet.
yani e,